P C Hocası'ndan herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta G T X bin yetmiş ekran kartına sahip sıvı soğutmalı bilgisayarımızı bir araya getirmiştik. Rehberini sizlerle paylaştık. Bu hafta ise F P S testlerini gerçekleştireceğiz. Hangi oyunlarda F P S bizleri bekliyor Furkan?
Favori oyunumuz olan G T A beş, Doom ve C S G O.
Hı hı. Evet, bu oyunlarda F P S testlerini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Fakat onun öncesinde ben istiyorum ki parçalarımızı tekrardan bir tanıyalım.
Hemen.
Hemen istersen anakart olarak başlayalım. Anakart olarak hangi modeli kullandık?
Asus B yüz elli Pro modelini kullandık.
Evet, bu anakartımız arkadaşlar B serisi bir anakart ve D D R dört RAM destekli. Aynı zamanda iki bin yüz otuz üç megahertz hızına kadar destek sağlıyor.
Hı hı.
Anakartımızda R G B aydınlatma var Furkan.
Hı hı.
Bu peki sence nasıl bir avantaj bizim için?
Yani sana şöyle söyleyeyim, ciddi anlamda sistemin cafcafını, e, havasını başka bir hava katıyor.
Hı hı.
Gerçekten yani sistemi güzel gösteriyor.
Evet.
Ama şöyle bir şey de var. Bunun yerine Z serisi bir anakart kullansak bence daha iyi olurdu.
Hı hı.
Niye? Biz K serisi bir, e, işlemci kullandık.
Evet.
Overclock yapabilir. E, çok güzel de bir sıvı soğutmamız var zaten içerisinde.
Hı hı.
Ama, e, biz neden B, B serisi bir anakart kullandık?
Hı hı.
O anda temin edemediğimiz için B serisi bir anakart kullanmak zorunda kaldık.
Evet.
Ama siz satın alırken Teknobiyotik üzerinden, e, yine Z serisi güzel bir anakart alıp da yine overclock yapabilecek bir şekilde kullanabilirsiniz.
Evet. Eğer ki overclock yapmak istemiyorsunuz arkadaşlar, K serisi bir işlemci değil de normal K serisi olmayan yedi bin yedi yüz bir işlemci tercih edebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Şunu söyleyeyim arkadaşlar ekstra, bir de anakartımızda R G B L E D döşeme yapabiliyoruz Furkan.
Hı hı.
Yani şöyle pin girişimiz var anakart üzerinde. Bir tane R G B aydınlatma satın alarak kasamıza çok güzel bir şekilde döşeme yapabiliyoruz.
Tabii.
Şimdi geldik Furkan sistemimizin canavarı olan ekran kartına. Hangi ekran kartı modelini kullandık?
Asus'un Strix modeli olan G T X bin yetmiş modelini kullandık.
Hı hı. Hı hı.
Ee, benim bu ekran kartında en sevdiğim özellik şu. Sistemi zaten hani radyatörden dolayı biraz ses oluyor.
Evet.
Ama sistem boş kaldığı zamanlarda çok yüksek ısıya çıkmadığı sürece fanlarını çalıştırmıyor. Bu sayede sistemimiz hem sessiz kalıyor hem de, e, normal ısılarda kalmış kalıyor.
Hı hı. Evet. Zaten arkadaşlar ekran kartımızda üç tane fan var.
Hı hı.
Toplamda kasanın içerisindeki fanlara baktığımız zaman sekiz tane fanımız var.
Gerçekten fazla.
Çok çok fazla. Zaten ısı yükselmediği için otomatik olarak overclock, mesela zaten biz bu anakartta yapmıyoruz overclock.
Hı hı.
Overclock yaptığınızı düşünürseniz bu fanlar çok çok güzel bir şekilde size yetecektir. Aynı zamanda Furkan ekran kartımız sekiz gigabayt G D D R beş modeline sahip. Bir de Furkan ekran kartımız sistemimizin içerisinde güç kaynağımızdan yüz elli watt güç çekiyor. Bunu da belirtmek istedim. iki yüz elli altı bit bir ekran kartı kullanıyoruz.
Hı hı.
Şimdi sıra geldi işlemcimize. İşlemci olarak ne kullandık?
İşlemci olarak i yedi altmış yedi çift sıfır K kullandık.
Hı hı.
Bu işlemcimiz arkadaşlar dört nokta sıfır gigahertz hızına sahip. Eğer Z serisi bir anakart alacak olursanız dört nokta sıfırdan overclock'la beraber dört nokta altı hızlarına çok rahat bir şekilde erişebiliyorsunuz. Yine işlemcimizin pin sayısı L G A bin yüz elli bir. Bunu da anakart satın alırken işlemci ile beraber L G A bin yüz elli bir soketine uyumlu olmasına çok çok önem gösterin. Yine Furkan, işlemcimiz güç kaynağımızdan tam doksan bir watt güç çekiyor.
Ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Bu doksan bir wattı şöyle çekiyor. T D P değeri, yani en yüksek, e, stres testinde en yüksek değerlerde bu doksan bir wattı çekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani normalde daha düşük çekiyor.
Hı hı. Evet. Peki Furkan, anakartımıza RAM olarak ne kullandık?
Team Elite'in iki bin dört yüz megahertz'lik sekiz gigabaytlık çift modül, e, RAM belleklerini kullandık.
Evet, bu modüllerimiz arkadaşlar çift olarak satılıyor.
Hı hı.
Normalde bunları siz tek olarak da satın alabiliyorsunuz ama Team bunları ayrı ayrı vermemiş. Çift olarak bizlere geldi. Bu RAM'ler gayet güzel, şık ve tasarım olan, zaten pasif soğutma olarak da metalden yapılmış dış kaplamaları gayet iyi bir, e, RAM'lerimiz.
Evet.
Şunu da söylemek istiyorum. Şimdi anakartımız iki bin yüz otuz üç megahertz, RAM'lerimiz iki bin dört yüz megahertz.
Evet.
Bazı arkadaşlarım düşünebilirler bu tarafta hani hangi hızlı çalışacak diye. Onu da istersen aydınlatalım Furkan.
Anakartın kendi megahertz olan iki bin yüz otuz üç megahertz'te çalışacak.
Evet. Şimdi geldik Furkan sistemimizin depolama birimlerine. Depolama birimleri olarak sence ne kullandık sistemde?
E, depolama birimi olarak iki farklı disk çeşidi kullandık.
Hı hı.
Birisi S S D, bir tarafı da H D D normal kullandık.
Hı hı.
Bunun nedeni de şu: beş yüz gigabaytlık Samsung sekiz yüz elli Evo modelini kullandık.
Hı hı.
Bunun içine oyunlarımızı, önemli dosyalarımızı, gerekli programlarımızı, Windows'umuzu kurar.
Hı hı.
Rahatlıkla da zaten, e, geride alan kalır.
Evet.
Geriye kalan bir terabaytlık Seagate'in hard diskine de, e, depolamalarımızı, yedeklerimizi, işte fazla olan dosyalarımızı, önemli dosyalarımızı oraya ko-, e, yedekleyebiliriz.
Hı hı.
Ve bu sayede de hem hızdan bir şey kaybetmeyiz hem de depolamadan bir şey kaybetmeyiz.
Hı hı. Evet. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Eğer ki bu sistemi satın alacak olursanız mutlaka Windows'unuzu S S D'nin içerisine kurmayı unutmayın.
Hı hı.
Eğer çok fazla kullandığınız, sıkça kullandığınız program, oyun veya yazılım varsa yine beş yüz gigabayt zaten bolca yerimiz var S S D'nin içerisinde.
Yeter de artar bile.
Samsung sekiz yüz elli Evo'nun içerisine mutlaka kurmanızı biz tavsiye ediyoruz. Performans açısından sizlere çok çok büyük katkısı olacaktır. Furkan, S S D'mizin bir de okuma yazma hızlarından da bahsedelim istersen. Hangi okuma yazma hızlarına sahip?
Hemen. beş yüz kırk megabayt saniyede okuma, beş yüz yirmi megabayt da saniyede yazma değerlerine sahip ve bunları ciddi anlamda size yansıtıyor.
Hı hı. Evet.
Bazı S S D markaları var. Bunlarda beş yüz kırk beş yüz altmışlar yazıyor ama bunları tam size yansıtamıyor, tam veremiyor.
Hı hı. Evet. Ee, zaten arkadaşlar S S D'miz Samsung'un yeni teknolojiyle beraber geliştirilmiş V NAND teknolojisi var içerisinde.
Hı hı.
Bu da bizlere dayanıklılık, hız ve performans açısından çok güzel dönüşler sağlıyor. Biz zaten Samsung'un bu S S D'sinden çok çok memnun kaldık diyebiliriz.
Hı hı.
Zaten F P S testini sizler de göreceksiniz.
Evet.
Şimdi geldik Furkan H D D'mizin okuma yazma hızlarına. İstersen onlardan da bahsedelim.
yedi bin iki yüz R P M'lik bir, e, hard disk kullandık ve altmış dört megabayt ön belleğe sahip ve bu da sistemimizi, e, S S D'nin yanında mükemmel bir şekilde beraber konfigüre olarak çalışacaklar.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Peki Furkan, biz büyük bir kasa kullandık bu sistemin içerisinde ve gerçekten de bizi bu sistemde çok çok rahat ettirdi. Hem tasarım açısından hem fanların güzelliği açısından hem de üst tarafımızda biliyorsun iki tane fan kontrolcümüz var.
Hı hı. Evet.
İstediğiniz zaman açıp kapatabiliyoruz. Hangi kasa modelini kullandık?
Dark'ın Eron modelini kullandık. Tam da ben o fan kontrolü değinecektim.
Hı hı.
Cidden anlamda kasa benim hoşuma gitti. Gerek şu fan yuvalarının fazlalığı olsun, gerek şu yukarıdaki fan filtresi olsun.
Hı hı.
Bakın şuradaki filtre direkt takıp çıkartılıyor.
Evet.
Hani tozlandığı zaman uzun vadede bunu çıkartıp silkelersiniz.
Hı hı.
Devamlı kullanmaya devam edersiniz. Şu üst tarafta hem U S B yuvaları var.
Hı hı.
E, rahatlıkla ön taraftan U S B üç sıfır yuvaları var.
Hı hı.
Bunlara ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda da iki farklı devrede, bir low'da bir high'da çalışan fan kontrolü var.
Evet.
Bu da size rahatlıkla yeter de artar bile.
Kesinlikle. Yani siz kışın kullanıyorsunuz mesela, ortalama sıcaklığınız otuzu geçmiyor.
Hı hı.
Hiç çalıştırmanıza gerek yok. Öndeki iki fanı kapatabilirsiniz ama yazın istediğiniz kadar fanları hızlı çalıştırabiliyorsunuz.
Gerek yok.
Şimdi Furkan, sırada P C U'muz var. Sistemimizin güç tarafında besleyen en önemli birimlerinden bir tanesi. Hangi P C U'yu tercih ettik?
High Power'ın yedi yüz elli wattlık seksen plus bronz sertifikalı, e, power'ını kullandık. Neden seksen plus bronz sertifikasına sahip bir, e, güç kaynağı kullandık? Çünkü sistemimizdeki önemli parçaları doğru voltajı verdikten sonra sistemimizin çalışmama bazı parçaların güç yetmiyor gibi sorunlar olmasın diye bu, e, güç kaynağı kullandık ve gerçekten de güç kaynağı hani güç koruma devreleri olsun, sıcaklık verimli olsun, gerçekten güzel bir güç kaynağı.
Hı hı. Hı hı. Hı. Başta da belirttim arkadaşlar. P C U'muz gerçekten sistemimiz için çok çok önemli. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Normalde biz bilgisayarımızı çalıştırıyoruz. seksen Plus sertifikasına sahip değil.
Hı hı.
Kafamıza göre bir P C U aldık. Birden elektrikler gitti. Anakartımızda devre koruma yok. Ne olabilir Furkan? Parçalarımız yanabilir.
En iyi tabii.
Ani voltaj değişiminden.
En iyi ihtimalle anakart yanar.
Hı hı.
Bunun yanında ekran kartının ve işlemcinin yanması hani bu istemediğimiz şey. Çok fazla elektriklerimiz kesilip gidip geliyor. Yani bunlardan sistemimizin zarar görmesini istemeyiz. Hadi sisteminiz zarar gördü, dosyalarınız vardı, önemli işler yaparsınız, bunlar gider.
Hı hı.
Hani bunlara önem göstermeniz gerekiyor.
Kesinlikle. Son olarak Furkan, hemen şurada arkadaşlar da görüyorlar. Şurada siyah borularımız var şöyle. Sıvı soğutma borularımız. Hangi model sıvı soğutma modelini tercih ettik?
Silverstone'un Tundra T D sıfır iki Lite modelini kullandık.
Evet. Zaten arkadaşlar bunu geçen haftaki montaj videosunda gördünüz. Anakarta nasıl montajladığımızı, sıvı soğutma borularının nasıl takıldığını detaylı olarak gösterdik.
Hı hı.
Veya izlemeyen arkadaşlarımız varsa hemen açıklama kısmından tekrardan o toplama videosuna erişebilirsiniz. Dilersen Furkan daha fazla uzatmadan F P S testlerimize geçiş yapalım. Bakalım bizlere G T X bin yetmiş nasıl bir F P S performansı veriyor, hep beraber görelim. Arkadaşlar geldik şimdi bin yetmişli sistemimizin G T A beş F P S testine. Hemen ayarlarımızı gösterelim Furkan.
Hemen.
Şöyle açıyorum. Yine iki K çözünürlükteyiz. iki bin beş yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk altmış hertz hızındayız. Şöyle aşağı doğru inelim. Şurada arkadaşlar M S I'yi kapattık. F X A'mız açık. V R I, Ultra her şeyi yukarıya çektik.
Çekebileceğimiz maksimum ayarlara getirmeye çalıştık.
Advanced grafikleri de bir...
Evet, Advanced Grafik'te de arkadaşlar burayı isterseniz açabilirsiniz. Açmak istediğiniz ayarlar olursa kendiniz açabilirsiniz. Fakat biz F P S'i sabitlememek adına bu ayarları açmıyoruz. Long Shadows'u isterseniz açabilirsiniz. Biz açalım tekrardan. Kaydedelim. Tekrar geldik. Şunu değinmek istiyorum ben Furkan. Bazı arkadaşlarımız diyor ki DirectX on bir'de niye test yapıyorsunuz? Çünkü G T A beş DirectX on iki desteklemiyor.
Hı hı.
Destekli olmadığı için DirectX on bir'de açıyoruz mecburen. Hemen benchmark testimizi başlatalım.
Aslında yani bence DirectX on ikinin çıkmaması G T A beş için büyük bir kayıp. Çünkü hani DirectX on ikide ciddi anlamda F P S artışları oluyor.
Evet. Evet, kesinlikle. Yani belki bir sonradan güncelleme yapılır diye bekledim ama yapılmadı maalesef.
Hı hı. Maalesef.
Bakalım G T A altıda artık göreceğiz. Benchmark testimiz yükleniyor. Ben de merakla bekliyorum. seksen yedi ile doksan güzel.
seksen F P S doksanla başladı. Gayet güzel.
Gayet. Oo, yüz iki gördük hemen.
Maşallah.
iki K çözünürlükteyiz arkadaşlar. Tekrardan hatırlatalım. Benchmark testimizi devam ettiriyoruz.
yetmiş F P S.
Evet. Ortalama zaten yetmiş seksenle devam ediyor sanırım. Evet, doksan seksen arası devam ediyoruz. Maksimum kaç göreceğiz onu ben çok merak ediyorum.
Bir yetmişten güzel performans bekliyorum ben açıkçası.
Evet. Şu ana kadar yüzü henüz görmedik. Ancak o meşhur uçak sahnemizde görebileceğimizi düşünüyorum. Burası da grafikten aslında en yoğun olduğu yerler.
Hı hı.
Hem su efektimiz var hem hava efektimiz. Evet, meşhur uçağımız da geldi.
Jet gibi uçuyor.
Buna biz F on altı diyebilir miyiz ya? Bu F yirmi mi F on altı mı Furkan?
Diyelim. Ve ben şuna dikkat ediyorum. Bu, e, efektlerin detayları, oyun detaylarının yüklenmesi.
Evet.
Biz buradayken bizim yirmi otuz metre ilerimiz direkt yüklenmiş olarak geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani ben ta şu an en uç düzeydeki dağın tepelerini çok rahat bir şekilde görebiliyorum yani. yetmiş seksen arası F P S'lerimiz devam ediyor.
Evet, yüzü gördük Furkan. yüz iki oldu.
Maşallah.
yüz sekizi gördüm Furkan. Bakalım görebilecek miyiz başka? Evet, maksimum yüz sekizi gördük Furkan.
yüz sekizde gayet ideal bir rakam.
Kesinlikle. iki K çözünürlükteyiz arkadaşlar. Tekrardan hatırlatalım. Burada da Furkan şeyi göreceğiz. E, minimum kaç alacağız onu göreceğiz. Patlama sahnesi var burada çünkü. Ve şu anda gayet iyi gidiyor. doksanlarda şehir içindeyiz.
Ve şu an efektler, detaylar inanılmaz fazla.
Çatışmanın içerisindeyiz. Evet, kesinlikle.
Hani ben şu an monitöre direkt baktığım için görüyorum, hani etrafta direkt canlı gibi.
Ben şu asfaltların şu <laughs> şeylerin her detayını görebiliriz şu anda. Evet, patlama efektimizi şimdi göreceğiz. seksen F P S'teyiz.
Zaten elimizde bin yetmiş gibi bir kart varken yani bunlardan korkmamıza gerek yok.
Kesinlikle. Furkan yetmiş sekiz.
Minimum gördüğümüz.
Minimum değil aslında, bu patlama efektinde yetmiş sekizi gördük.
Hı hı.
Onun dışında elli dokuzu gördük sanırım. Yanlış görmediysem elli dokuz F P S'i gördük. Minimum elli dokuz, maksimum yüz sekiz F P S diyebiliriz.
Gayet ideal.
Kesinlikle. Şimdi dilerseniz arkadaşlar bir de G T A beşin oyun içerisindeki performansımıza bakalım.
Hemen.
Evet arkadaşlar, şimdi G T A beşin oyun içi testine geçiyoruz. Bakalım bize Franklin neler gösterecek. doksan F P S'te başladık evin içerisinde.
Bu sefer ters taraftan çıkmadın.
Evet, ters taraftan ama ters mi şimdi?
<laughs>
<laughs> Kapıları karıştırıyoruz hep.
Hemen arabaya al, bir şehrin içine doğru gidelim.
Evet.
Genel olarak yetmiş F P S civarı, seksen F P S civarında geziyor.
Evet.
Zaten elimizde bin yetmiş var.
iki K çözünürlükteyiz arkadaşlar.
Olmaz.
Hemen ayarlarımızı gösterelim. Settings tekrardan, Graphics iki bin beş yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk. Her şeyi açabildiğimiz kadar açtık. Advanced bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Telefonumuz çaldı bu arada. doksan F P S, seksen altı F P S gayet iyi. Bir kaza yapmak istiyorum. Bakacağım kaça düşecek. Hatta şöyle yapalım. Oo, doksandan aşağı inmedik.
doksan, yüz ve arabanın içinden de uçtu.
Vatandaş da öldü.
seksen üç F P S gayet iyi. iki K çözünürlükte. Biraz şey yapalım Furkan. Polisi peşimize takalım. Bir de öyle bakalım neler olacak. Evet, polis şu anda geliyor.
Genel olarak zaten F P S değerleri ciddi anlamda yüksek.
Evet. yetmişten aşağı indi zaten şu anda. Genel olarak seksen doksan civarında geziyor. Polis yukarıda bizi arıyor ama peşine düşelim hemen polisin.
Biraz bir aksiyon dibine vuralım.
Evet. Ama silahımız yok. Silahsız gideceğiz, bakalım ne olacak. Polis bizi ararken biz polisi bulduk.
Hop, vurdum kaçtım.
seksendeyiz hala. Güzel.
E şu an detaylar, efektler inanılmaz yüksek.
Gerçekten mükemmel.
Bak bu adamın elindeki kıvrımları dahi görebiliyorum.
Evet. yetmiş üç F P S. Yani ben oyun içerisinde yetmişten aşağı görmedim Furkan. Sen denk geldin mi bilmiyorum.
Ben de denk gelmedim.
Gayet iyi. seksen iki F P S. Son olarak şu an uçuşumuzu tamamlayalım ve oyun içi
Şöyle hemen testimizi tamamlamış olalım.
testimizi bitirmiş oluyoruz. Ha bir de şunu da bakmak istiyorum. Suyun içerisinde fark ediyor mu? Çok merak ettim.
Mükemmel bir atlayış.
Suyun içerisinde yine yetmişin altına inmedik.
yetmiş. Aynen.
Şu an ben yüzen araba gibi hissettim kendimi. C Y S yazdım G T A'da. Evet, gayet güzel. Hiçbir sorun yok. yetmiş beş F P S. En düşük yetmiş iki. En yüksek de Furkan doksan altı idi yanılmıyorsam. Oyun içerisinde ama ilk başladığımızda yüz yirmi ile başladık evin içerisinde. Gayet iyi. Evet, G T A beş oyun içi testimizi de böylece bitirmiş olacağız arkadaşlar. Sıradaki oyunumuz nedir Furkan?
Sıradaki oyunumuz e, optimizasyon olarak en iyisi olan bu yılın Doom ve ardından da bir klasik olan C S G O.
Evet, isterseniz hemen diğer testimize geçiş yapalım. Evet Furkan, şimdi geldik Doom testimize. Doom'da F P S'imizi göstereceğiz. Hemen ayarlarımızı göstermek istiyorum. Şöyle settings'e giriş yaptık. Video. iki bin beş yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk iki K'dayız arkadaşlar.
Elimizde de bin yetmiş gibi bir kart varken iki K yapmazsak ayıp.
Evet. Her şeyi Ultra'da gördüğünüz gibi. Hemen oyunumuza dönüş yapalım.
Oyunumuza.
Bakalım bize nasıl bir F P S bekliyor. Şu anda yüz elli üç F P S'teyiz Furkan. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler göreceğiz. Hemen kapımızı açalım şuradan.
Şu anda doksan yüz F P S civarlarında geziyoruz.
Tekrar tekrar söylüyoruz. iki K çözünürlükte oynuyoruz. Arkadaşlar herhalde sakat sakat.
Evet. Yalnız ben detayları şu anda o kadar ince görebiliyorum ki Furkan.
İğne deliğindeki detayı gözüküyor yani.
Çok çok iyi. Yalnız şu vatandaş bir türlü ölmedi.
Ölmemeye yemin etmiş.
Direniyor adeta. Evet. Yalnız bu bölüm bayağı bir zor.
Eski counter'cılığını belli ettin tabi, hemen vur kaç vur kaç.
Evet.
Hayır.
Oo.
Kaç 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 kaç.
Korktum bir an. Bu daha iyiymiş.
Headshot attı adam tabi.
Evet, şu anda doksan yüz F P S civarlarındayız. Furkan, ne düşünüyorsun?
doksan yüz F P S zaten bin yetmiş gibi kart için gayet normal. Tekrar tekrar yani iki K'da oyunda bunu söyleyelim. Oyunda inanılmaz efektler, detaylar yüksek.
Şuradan asansöre bineceğiz sanırım ama asansörü press E yazıyoruz. Evet, şunu çekeceğiz. Asansöre sıkışmış arkadaş. Şu efektler de çok güzel gerçekten.
Ya ben şu o kadar oyun oynadım. Battlefield gibi, e, onun haricinde Doom gibi. Ciddi anlamda optimizasyon olarak bunlar mükemmel oyunlar. Kaç yıllık oyunlar var. Bunların hiçbirisi optimizasyon bu kadar mükemmel değil.
Kesinlikle. Doom zaten optimizasyon konusunda en iyi oyunlardan bir tanesi bence. Yani ben bunun üstüne optimizasyonu yapılmış bir oyun daha tanımıyorum açıkçası Furkan.
Ya bak ben iki bin on üçte işte fragmanlarını görmüştüm. iki bin on altıda çıktı.
Evet.
Adamlar hep belli uğraşmışlar.
Ve şu efekt mükemmeldi. Şurada cephane var büyük ihtimal, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani doksan F P S seksen F P S civarındayız. Onun dışında
Kolay kolay da düşmüyor.
çok fazla düşüş olmadı. iki K çözünürlükteyiz. Kalbimizi patlattık.
Şöyle bir iki atla zıpla Cüneyt Arkın gibi.
Evet, şunları da halledelim hemen.
Bayağı bir efor istiyor şu vatandaş.
Direniyor.
Şunu yapmayı çok seviyorum. Oo, burada bayağı bir.
Hardcore geldi. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Sakin, konuşarak çözebiliriz.
Evet. Glory Kill'ımızı da aldık Furkan.
İstersen yavaş yavaş testimizi bitirelim.
Evet, yavaş yavaş. Çünkü bu akşama kadar bitmez, ben oynarım çünkü Furkan.
<laughs> Sarıyor da.
Çok çok iyi. Kesinlikle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Evet. Doom testimizi bitirelim burada. Şimdi sırada ne var Furkan?
Sıradaki oyunumuz bir klasik haline gelen C S G O.
Evet, C S G O'ya geçiş yapıyoruz. Furkan, şimdi C S G O'da F P S testimizi gerçekleştiriyoruz. üç yüz F P S'te başladık Furkan.
Bir de bu iki K çözünürlükte ve tüm efektler, detaylar en yüksekte.
Evet, hemen ayarlarımızı gösterelim istersen.
Hemen
Bu arada vurulduk.
test sırasında olacak.
Evet, iki bin beş yüz altmışlar, bin dört yüz kırk, her şey çok yüksekte.
Şöyle şunları kapatalım.
Şunu söyleyelim arkadaşlar, normalde bazı arkadaşlarımız diyor ki botlarla girdiğiniz zaman F P S'ler çok anlaşılmıyor diyorlar. Biz de canlı canlı online olarak giriş yaptık Furkan. Şu anda iki yüz altmıştan aşağı inemedik henüz. iki yüz yirmiyi gördüm. üç yüz onu gördüm şu an Furkan. Çok çok iyi.
Pingimiz de yüksek olmayaydı adamları vurabilirdik de.
Yani şu an grafikler gerçekten mükemmel ya.
Şöyle etrafa baktığın zaman zaten oyunun içindesin.
Bir tünele, tünele girebilir miyiz Furkan?
Şöyle zaten üç yüz.
Tünelde kaç olacak merak ediyorum. üç yüz, evet, üç yüz, üç yüz on oldu.
üç yüz on falan oldu.
Çok çok iyi. Birisi bizi vurdu ama.
Mermiler gitmiyor ki.
Evet, şu an zaten iki yüz elliden aşağı çok çok inmiyor Furkan. Gayet iyi.
Ya siz bununla yayınınızı da yaparsınız. Oyunları bir yandan kayıt edersiniz.
Kesinlikle.
Her şeyinizi yaparsınız. Rahatlıkla yani bu sistemi gözünüz kapalı güvenebilirsiniz. Yani hiç sizi yüzüstü bırakmaz.
Bu arada Furkan keleşle tarıyor.
Ping yüksek, yapacak bir şey yok. Vuramıyoruz adamları.
iki yüz seksen F P S çok çok iyi.
Hatta şöyle bir F P S Max yazalım. F P S Max beş yüz yazalım.
Evet.
Artacak mı? Bak arttı biraz.
Evet, birazcık artış gösterdi. Şu anda üç yüzden aşağı inmiyoruz Furkan yalnız.
Böyle A W P yadigarı alalım. Vuramadım. Vuramayız.
Evet, anında öldük. Online olduğu için tabii çok çabuk.
Bir de burada pingin de etkeni var yani.
Kesinlikle.
Yoksa ben normalde süper oynuyorum.
Ondan hiç şüphemiz yok Furkan. <laughs> Evet, şu anda
<laughs> Bak şuradaki kan detayları bile şuradan vuramadım.
çok çok iyi. üç yüz yirmi üçü gördüm Furkan. üç yüz yirmi üç F P S mükemmel bir değer. Dilersen bu eli de bitirelim. Ondan sonra kapanışa doğru geçiş yapalım.
Hemen şunu da öldürdüm müydü?
Bir canımız kaldı bu arada.
Bir canı kill alabilecek miyim? Çok merak ediyorum. Alamadım.
Evet.
Çok normal. <laughs>
üç yüz yirmi üç F P S benim görebildiğim maksimum F P S'te Furkan.
Tabi bunlar şu...
Minimumda iki yüzden aşağı düşmedik. iki yüz yirmi iki yüz otuz arası gezdi. Çok çok iyi. Şimdi dilersen kapanışa geçiş yapalım.
Hemen. Evet arkadaşlar, şu anda da sistemimizdeki ses testimizi yapıyoruz. Sistem çalışırken ne kadar ses çıkartıyor bunu ölçmek için. Ee, yalnız size şunu söyleyeyim. Ee, sıvı soğutmamız olduğu için sıvı soğutmadaki fanlar sürekli yüksek devirde dönüyor. Bunları sistemden ayarladığınız zaman daha sessiz bir şekilde çalışacaktır. Şu anda zaten sessizliğe bakıyoruz ne kadar ses çıkartıyor. altmış desibel şu anda zaten ekranda oyun açık. E, sistemimizde bin yetmiş var. bin yetmiş ısınmadığı sürece, zorlanmadığı sürece fanlarını çalıştırmadığı için size daha düşük bir ses veriyor. Tekrardan bir oyun açıkken sesimizi keselim, ne kadar ses çıkartıyor. Görüyorsunuz zaten altmış desibelden yukarıya çıkmıyor.
Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Kasamızın içerisinde tam sekiz tane fan var Furkan. sekiz fanımız nasıl? Hemen şurada bir fanımız var. Şurada iki tane radyatör fanımız var. Burada iki fanımız var ve üç tane de ekran kartımızda fan var.
Evet.
Tam sekiz fan. Ve bu ses gerçekten çok çok iyi. Furkan, bugün G T X bin yetmiş'i sistemimizin F P S testlerini gerçekleştirdik. Ne düşünüyorsun?
Ciddi anlamda F P S testini yaparken olsun, işte oyunları oynarken, dosyalar aktarırken her şeyde verdiğim paranın sonuna kadar hakkını veren bir sistem.
Hı hı. Hı hı.
İçerisi zaten bin yetmiş var, sıvı soğutmamız var. Zaten oyunlarda oynarken ben şöyle kenardan sıcaklık değerlerine baktım.
Hı hı.
otuz kırk derecenin üzerine fazla çıkmıyor kolay kolay.
Evet.
Zaten sıvı soğutmamız var hani. Çok mükemmel bir şekilde soğutma sistemi.
Kesinlikle. Zaten arkadaşlar bir de şöyle bir detayımız daha var. Biliyorsunuz biz sistemde bir de fan testi de yaptık.
Hı hı.
Fan testimizin kaç desibelde çalıştığını da göstermiştik sizlere. Kolay kolay altmışın üzerine çıkmadık.
Evet.
Sessiz bir ortamda zaten hiçbir şekilde ses olmadığı zaman altmışın üzerine çıkmıyor. Fakat en ufak bir mouse tıklamasıdır, klavye tıklamasıdır, onlar ufak tefek desibel artışına sahip oluyor.
Hı hı.
Onun dışında çok çok iyi bir sistem olduğunu ben de söyleyebilirim sizlere. Eğer ki bu sistemi satın almak isterseniz bu videonun hemen açıklama kısmından linklere ulaşabilirsiniz. He, ben parçaları satın alacağım, sistemi satın almak istemiyorum derseniz yine onları biz tek tek altına koymuş olacağız arkadaşlar.
Hı hı.
O halde kapanışa geçelim Furkan.
Hemen.
Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Gerçekten soğuk ve stabil çalışan bir sistem olduğu için yani şiddetle tavsiye ediyorum ben bu sistemi.
Evet arkadaşlar, ben de aynı fikirdeyim Furkan'la beraber. Eğer ki bu şekilde yedi bin lira civarında bir sistem arıyorsanız mutlaka G T X bin yetmişe göz atmayı unutmayın. Bizlere sormak istediğiniz sorular olabilir. Video hakkında sormak istediğiniz sorular olabilir.
Hı hı.
Farklı konuda sormak istediğiniz sorular olabilir. Bunları hemen hepsini alt taraftan açıklama kısmından, yorum bölümünden bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.